Merhaba arkadaşlar, ben ESTFYZ Nikli Ömer Esat Feyzioğlu. Geçen videomuzda Dry Burn'den hiç bahsetmediğimi fark ettim. Bu da tankım bitince aklıma geldi. Sürekli coil'i değiştirmeden yeni tank içebilirsiniz diyorum ama nasıl buna devam edersiniz bunu hiç söylememişim. Fakat dry burn yapmadan ikinci, üçüncü, dördüncü tank kullanmaya başlamak mümkün değil. Böyle bir şey yok. Arada bir dry burn işlemi var. Bizim onu yapmamız gerekiyor. Ve dry burn işlemi nasıl yapılır? Bunu ele alacağım. Şimdi bir tank bittiği zaman sizi karşılayacak şeyleri biraz göstermek açısından ben bunu hiç yıkamadan direkt bu şekilde açacağım. Hani siz de görün ne çıkıyor, coil ne hale geliyor, pamuk ne hale geliyor. Şurada zaten çok az bir likit kalmış. Onu özellikle açmayacağım. Şimdi arkadaşlar Alien Vision markasının Gorilla Juice modelini kullandık. Bu modelde geçen videoda da bahsettiğim gibi coil'i ciddi derecede yoran, pamuğu da gene ciddi derecede yoran likitlerden bir tanesidir. Tepe modelleridir hatta. <laughs> Bu Babas, Bounty ve Gorilla Juice. Çok fazla tortu bırakır, aroma tortusu bırakır. Şimdi bunu hep beraber deneyimleyeceğiz bu akşam. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu bir Gorilla Juice <laughs> likidinden sonra bizi karşılayan pamuk ve coil. Şimdi renk tabii zaten likitin rengi açıkçası kahverengi, koyu bir kahverengi. Yani açık renkli bir likit bu hale gelmiyor. Orası yanlış anlaşılmasın. Zaten koyu kahverengi. Fakat bıraktığı tortu evet ciddi derecede kirli. Yani az buz değil. Şuradan da görebileceğiniz üzere coil'imiz gözüküyor. Netledi sanırım. Coil'imiz baya baya siyah kararmış artık. Bunu bu şekilde tekrar yeni pamuk koyup içine kullanmaya başlamıyoruz. Böyle bir şey yok. Arada bir dry burn işlemi var. Çok da basittir. Sakın hani aklınız karışmasın ya da yeni bir işlem daha, yeni bir zorluk daha. Efendime söyleyeyim bu elektronik sigaranın da teferruatı bitmiyor gibi. Kendinizi şey yapmayın, zorlamayın. Dry burn işlemi çok kolay. Çocuk oyuncağı gibi kolay bir işlemdir. Çok kolay bir işlemdir. Şimdi bunu ele alacağız. Ben lavaboda bu tankımı bir yıkayayım. Tankımı bir yıkayacağım.
Açıkçası normalde yıkadıktan sonra alkole yatırma ya da sirkeli su bazı arkadaşların tavsiyesi var. Ben sirkeli su hiç kullanmadım. Saf alkol temin ederek eczaneden çeliği en iyi temizleyen madde olduğuna inandım. Saf alkolü kullanıyorum. Hem kokusal bağlamda ciddi bir temizlik yapıyor, hem de temizlik babında temizlik yapıyor. Yani mikroplar vesaire, neticede coil'in verdiği, bıraktığı parçalar olabilir. Hani teknik bilgim çok yok ama illaki olabilir. Kanserojen maddeler vesaire, bir salınım söz konusu olabilir. Yani bunların toplamda temizlenmesi için saf alkol kullanmanızı, varsa imkanınız, yani eczaneden alabiliyorsanız kullanmanızı tavsiye ederim. Niye imkanınız varsa diyorum, parasından değil. Çünkü cüzi miktarda ucuz şeyler bunlar. Vermiyorlar arkadaşlar. Öyle zannediyorum ki bomba imalatında kullanmanızdan şüphe ediyorlar vesaire vesaire. Evet, ben tankımı yıkıyorum ve birazdan tekrar bilgisayar başındayız. Evet arkadaşlar, tekrar beraberiz. Şu anda tankımızı, ki ben bu kayfunu bu şekilde yekpare çıkarıyorum. Neticede bunların hepsini çıkarmanın bir anlamı yok. Teknik olarak bunu base'ten söktüğünüz zaman bütün iş tamam olacaktır. Coil'imiz son haliyle bu şekilde hala siyah gördüğünüz üzere. Şimdi buna dry burn işlemi yapacağız. Tabii ondan önce ufak ufak sileceğim ben etrafını, biraz sudan arınsın diye. Hava kanalında vesaire birazcık su olabiliyor. Orayı üfleyeceğim. Nasıl üfleyeceğim? Şöyle söyleyeyim. Şuradan aşağıya doğru üflediğiniz zaman su şuradan çıkacaktır. Teknik olarak buradan üfleyip buradan yukarı fışkırtamayacağımıza göre buradan üfleyip buradan çıkaracağız. Bu da aklınızda bulunsun. İçerideki sıvıyı bu şekilde dışarı çıkaracağız. Tabii coil var ve pis bir coil, kirli bir coil. Yani dilinize değmemesine ihtimam göstermeniz gerek. Dikkatli bir şekilde şu çevre kısımları dudaklarınızın arasına alıp üflerseniz, ki kapatmanız lazım ki hava dışarı çıkmasın tabii. Burada bir basınç oluşsun dışarıya doğru. Şuradaki sıvıyı, birkaç damla bir şey var zaten, onu dışarı çıkarmak mevzu bahis. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere çıktı. Bakın şöyle bir şey vardı içeride. Onu şu an çıkardık. Çıktığı kadar. Tekrar SX Mini'ye takalım. Siz de kendi box modunuza ya da mekanik modunuza ya da tüp modunuza takabilirsiniz cihazınızı. Evet, dry burn işlemi arkadaşlar. Kuru yakım anlaşılacağı üzere İngilizce teriminden de. Kuru yakım. Coil şu anda son haliyle görüntülendiği üzere dikkatlice bakınız. Bir de dry burn yaptıktan sonra tekrar bakmanızı isteyeceğim sizden. Olabildiğince yaklaşmaya çalışıyorum son netlikte ki farkı iyi analiz edebilin diye.
Evet, şu anda sanırım kamerada netlemedi. Evet arkadaşlar, dry burn'e başlıyoruz. Yani pamuk takılı değilken kuru bir şekilde yakım işleminden bahsediyoruz. Dry burn yapmak çok kolay. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar orijinal kullandığımız wattta verebiliriz, düşük wattta verebiliriz. Çok yüksek wattlara çıkmanın bir anlamı yok. Bu şekilde ateşleyerek temizleme işlemi yapıyoruz. O ilk yaktığımdaki duyduğunuz ses ciddi ve yoğun bir şekilde tellerin üzerinde bulunan tortunun dışarıya atılması işlemiydi. Gördüğünüz gibi dry burn işlemi bitti arkadaşlar. Bu kadar. Çok da fazla tele eziyet etmenin bir anlamı yok. Teli o ilk gördüğünüz siyahlıktan şu anda daha bir tel gibi tel kısmına döndüğünü görebilirsiniz. Bu şekilde dry burn işlemi yaparak yani yaklaşık bir Kayfun'u, bir Tayfun'u, yani herhangi bir RBA'yı, insan gibi emeli olan, neticede bu da öyle zannediyorum ki RBA diye geçiyor yanlış bilmiyorsam. Bu Vapor Giant modeli 10 ml, bundan bahsetmiyoruz. Bu gibi bir tankı dry burn yapa yapa yaklaşık 3 kere 4 kere içebilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Bunların alacağı ml zaten 4-4,5, hani 5 hadi en fazla olsun. Herhangi bir RBA'nın, ortalama bir RBA'nın alacağı rakamlar bunlar. Nanoların zaten 3. Onu konuşmaya bile gerek yok. Onda çok daha fazla kullanabilirsiniz. Dry burn yaparak kullanabilirsiniz. Ama ben %100 kalite, sağlık ve verim için geçen videomda da bahsettim. Her tank bittiği zaman yeniden bir coil sarmanızı tavsiye ederim. En verimlisi bu şekilde olacaktır. En sağlıklısı ve en lezzetlisi bu şekilde olacaktır. Ama iş yoğunluğu, uğraşmak istemeyebilirsiniz. Vaktiniz olmayabilir. Bu şekilde ikinci, üçüncü, dördüncü tankları kullanabilirsiniz. Artık tel siz dry burn yaptığınız zaman hala kara, hala siyah bir şekilde kalmaya devam ediyorsa, kara bir şekilde kalmaya devam ediyorsa orada bir problem var demektir. O zaman artık fazla inat etmeyip telinizi sarmayı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bu videoda da dry burn işlemini yaptık. Evet, şu anda pamuğu arkadaşlar normal geçirip sarım yapabiliriz. Sarım videomda RBA'ya giriş rehberi adlı YouTube videosundan ulaşabilirsiniz. Pamuk nasıl sarılır, likit nasıl koyulur, bir RBA sarımı adına her şeyi o videomda inceledim. Bu video sadece bir dry burn hakkında bilgilendirmeydi arkadaşlar. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.